Merhaba arkadaşlar. Aşı yapacağız şimdi burada ıskapilyalı. Önce altına bir çizik atıyoruz. Oh, mis gibi arkadaşlar kabuk. Çok güzel, istediğimiz gibi. Burası Ankara Gölbaşı Ballıkpınar. Şimdi önce kalemimizi bir ayarlayalım. Kalemlerimizi hep ikişer tane göz bırakıyoruz. Şu bir
Makas da güzel kesiyor abi.
makasımız. Evet. İki. Şimdi şurası iyi değil. Şuradan alalım. Bir de şuradan alalım. Buna 3 tane kalem takalım arkadaşlar. Kalemimiz. Kemerimizi takalım da şöyle belimize dursun makasımız. Mikrofon olunca. Testeremizde kalemlerimizi hazırlıyoruz. Böyle kalemlerimizi az daha kısaltayım. 2 3. Şimdi 1 2 3. Kalemlerimizi de bir hazırlayalım. Bıçağımız MS012. Şöyle. Verzalit sap. Kalemlerimizin kenarını böyle alıyoruz. Bugün 9 Nisan 2023.
Şimdi kalem yerimizi hazırladık arkadaşlar. Bir de kalem motorlu testereyle kestiğimiz yüzeyi böyle hafiften perdahlıyoruz. Yani burada testerenin kestiği ölü dokuyu alıyoruz. Bismillah deyip şöyle kalemizi birini buraya takarız. Birini buraya, birini buraya. Ölçü milimetrik alıyoruz. Böyle mis gibi kalkacak kabuk arkadaşlar. Şimdi kabuk kalkarsa aşı yapmak daha kolay oluyor. Böyle kalemimizi asılsanız çıkaramazsınız arkadaşlar. Bir tanesini de buraya takalım. Birini de takacağız. Ölçümüzü aldık. Tam zaman arkadaşlar artık. Yani bundan sonra rahatlıkla aşı yapabiliriz. Kalemiz böyle sımsıkı oturacak. Profesyonel ekibimizle Türkiye'nin her yerine ceviz aşı, budama ve teknik destek hizmeti veriyoruz. İrtibat numaram 0538 518 32 86.
Arkadaşlar aşımız tamam. Şimdi bunu da 10 santim en 32 mikron kalınlık strecimize sarıyoruz. Ağlama yaptım ne? Evet. Orayı bir göster, ağlama yerlerini. Detaylı bir şekilde. Arkadaşlar görüldüğü gibi anacımız su vermeye başladı alttan. Eğer biz bunu alttan kesip de kesmeden eğer üstüne direkt kesseydik hemen üstüne ağlama yapacaktı ve anacımız tutmayacaktı aşımız. Ama şimdi direkt suyu alta veriyor. Alta verdiği için de aşımız hiçbir sıkıntısız tutacak. Şimdi alta hiçbir şey sürmüyoruz. Kestiğimiz yere direkt toprak dolduruyoruz böyle. Toprağı doldururken de kesinlikle sıkıştırmıyoruz arkadaşlar. Böyle kuru toprak. Bu nemli olabilir o kadar ama çamur kıvamında olursa gözler çıkmıyor arkadaşlar. Kesinlikle çamur kıvamında olmayacak. Şöyle. Buna aşı toprağına aşı yaptıktan sonra kesinlikle ve kesinlikle su vermiyorsunuz arkadaşlar. Anacı da sulamıyorsunuz. Aşı toprağına da poşetin içinde su vermiyorsunuz. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Su verirseniz sadece kalemleri çürütürsünüz. Başka bir faydası olmaz size. Sadece zarar olur. Anacın kendisine de su vermiyoruz. Çünkü aşılar anaç kuvvetli olduğu için ağlama yapar. Aşılara su değdiği zaman da kalemlere tutmaz. Bundan sonra takip edeceğimiz, yapacağımız işler. Burayı takip edeceğiz. Ağlama yerini, alttan çıkan piç yol sürgünleri kesinlikle ve kesinlikle müsaade etmeyeceğiz. Ondan sonra yavaş yavaş artık aşımız zamanı geldi mi açılmaya başlayacak. Ve şimdi buraları da tahliye delik yaratacağız. Tahliye deliği ne demek arkadaşlar? Yağmur yağış yağdığı zaman şöyle ıskafı ucunu devirelim. Buralardan yağmur suları birikmesin. Aşağıya aksın. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam.
15 Nisan 2023 cevizde yapmış olduğumuz çeşit değiştirme aşılarımız. Bunlar ronde. Burada Fernor bahçesinde tozlayıcı olarak aşı yaptık. Şu anda boyu bunun hemen hemen 5 metreye ulaşmış durumda arkadaşlar. Maşallah gerçekten çok güzel. Ve sağlıklı yapraklara falan bakın böyle. Mis gibi. Daha hala büyümede devam ediyor. Normalde bunlar hiç sulanmadı arkadaşlar. Bu eğer sulama yapılsaydı bunlar daha uzardı. Ama sulanmasını biz istemedik. Neden istemedik? Şimdi ne kadar çok sularsanız arkadaşlar aşılar o kadar aşırı büyüyor. Ondan dolayı da aşı yapıldığı zaman sulama istisnai durumlarda yapılması gerekiyor. Onun için de böyle sağlıklı ağaçlara, sağlıklı ağaçlara kesinlikle sulama yapılmıyor. Maşallah maşallah. Gerçekten şu bahçe kendime olsa da ancak bu kadar sevinirim yani. Çünkü emeklerimizin karşılığı bu.